Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yeni güncelleme, yeni efsanevi karakter Kit. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Ve şu arka planın güzelliğine bakar mısınız ya? Şu arka planın güzelliğine bakın, mükemmel. Arkadaşlar, ilk önce arka plana bayıldım. Müthiş olmuş arkadaşlar. Yeni efsanevi karakterimiz Kit. Arkadaşlar, ben bir maç atıp buna, bir iki maç atıp bunu aldım. Hemen açalım. Ondan sonra arkadaşlar hemen bir yeni oyunumuz çok kasıyor. Aşırı çok kasıyor. Niye böyle oldu be? Heh, düzelmiş. Yeni efsanevi karakter Kit. Ama
Thrilled to be here. Really.
yanlışlıkla aldım. Neyse, boş verelim. Of ya.
Thrilled to be here. Really.
Kit için de da The Kit Star efsane önderlik kademesine taşınacak. Durdurma. Kit. Kit kraldır. Gerisi yalandır. İlk önce Kit'i deneyelim arkadaşlar.
Feeling good.
Kit mükemmel karakter arkadaşlar. Kit'e mükemmel, iğrenç, mükemmel değil, iğrenç bir kusluklu karakterdi yani. Allah belasını vermesin. Bu arada arka planı mükemmel olmuş. Onu unutmadım.
Has it really come to this?
Uf. Gerçek Brawl Stars'a geldi sonunda. Ve Brawl Pass Plus'ı da göstereceğim size. Arkadaşlar daldım.
Let's get physical.
Böyle dalıyorum size hıp hızlı göstermek için. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Oyun üstüne atlıyor. Üstüne atlıyor arkadaşlar düşmanlarının. Bu arada niye bu kadar kötü oynadım lan? Neyse. Neyse gideyim. Çok kolay, çok kolay. Neyse arkadaşlar, çıkalım. Daha da fazla oynamaya gerek yok. Arkadaşlar bu arada yeni gelecek. Bu arada dört efsane olmuş ya. Bence hak etmiyor. Arkadaşlar az önce arkadan ses geldiyse çok özür dilerim. Hangi karakteri oynasak? Bu arada yeni karakter. Arkadaşlar bu arada kit aldığım almadan önce size video çekmeyi düşünüyorum.
Thrilled to be here.
Size video çekeceğim. Video çıkartacağım.
Hmm. Başkan yardımcısı. Okey. Niye ben savaş topu başladım? Allah kahretsin ya. Ben savaş topu sevmem ki. Neyse boş verelim de. Kit var. Arkadaşlar kit varsa siz bittiniz ki. Kit varsa hiçbir türlü yenilmeyiz biz. Biz hiçbir türlü yenilmeyiz yeni karakter varsa. E ben atacağım ki sana izin vermem. Verir miyim oğlum? İzin vermem. <clears throat> Aha. Gölge diyarı. Yeter. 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 Bana verin o topu. O topu bana verin. O topu bana verin. Ha. Versene bana. Ver bana. Bana at. Bana at. Kesin ölecek. Ölmediler ve bence gol atacaklar. Atamadılar. Yeni karakter. Ben aldım. Ağlayın. Ağlayın. Ve ya hop. Tam da atıyordum ya golü. Golü tam da atıyordum ama neyse attık. Atamadık. Nasıl bir botsunuz lan siz? Sözde ki çok, çok güçlü bir karakter. E neresi güçlü Kit'in Kit ya? Kendisi oynayamıyor. Yoksa ben bir, bir dişte oynardım. Ben çünkü Baba Piro'yum. Ben Baba Piro'yum. Baba Piro'yum. Ya hop. Haydi bay bay. O top alamadım mı? Nasıl alamadım mı? At lan. Atamadı. <coughs> Neyse arkadaşlar yenilmeyeceğiz zaten. Şu çok güzel. Bir de öbürü şu kurabiye olan. Siz bize gol atamazsınız. Sizin gibi botlar bize gol atamaz. O sırada ben atıyorlar. Aa, atamazlar ki. Bakın şu çok güzel ve yendik. Ağlamayın, ağlamayın, ağlamayın. Sözde çok kötü oynuyordum. Üç kilo almışım ama kötü var. Arka plan çok bir kasıyor ya.
Oha, D P katlayıcı. Arkadaşlar bakın durun. Brawl Pass Plus çok güzel bir şey bence. Artık karakter vermiyor ama olsun. Aa, artık yetmişten elliye düşmüş. Bir de arkadaşlar yirmi yedi gün olmuş artık. Her bir gün, her bir Brawl Pass otuz gün, bir ay kalacak. Ve bir saat otuz dokuz dakika içerisinde arkadaşlar sanırım yeni görevler gelecek. Ama sanırım yani.